Hı. Arkada oyun, oyun indiriyorum. İngilizce bir oyun. Tabii İngilizcem yok ama oyunu sev sevdiğim sevdiğim için indiriyorum. Hadi giriş yapmayı, oyun videomuza giriş, yap giriş yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte. Ben niye böyle yapma gereği duydum ki? Bugün sizlerle Valorant oynuyoruz. Açılsın, açılsın. Ders satmıyorum çünkü vakitim yetmez. Tam gaz atıyorum. Kısa sürsün, üç dört maç sürsün.
Karşılaşma bulundu.
Yes, en sevdiğim map geldi. İlk yoruyu kapsamında Omuncu'yu Omun alırım.
Benimle bitecek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben yoruyu alacaktım da vazgeçtim, Omun'u aldım. Arkadaşlar izleyin şimdi Omun'u nasıl oynuyorum.
Bak reis, buna gizli görev. Yerimizi belli etmemeye.
Yük kalmadı.
Map güzel map ya. Lık lık lık.
Merhaba.
Merhabalar. İyi misin?
Bir şey soracağım.
Sor.
Şu anda sikim kalktı gitmiyor.
Kanka kayıttasın. Ne, ne şey diyorsun? Kayıt ama kayıtlıyım şu an ben.
Kanka çok çok özür dilerim.
<laughs>
Taşıyıcımız
Spike A'da düştü.
Aa, Kur'an kursu yarraydı.
Gençleştim resmen. Spike bende.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Sen beni öldürecektin ha?
Tertemiz. Yapıyoruz bu sporu.
Kafam çatlıyor lan.
Oo.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Tere.
Orada.
Bence buradan gelecekler. Bakalım.
Yük kalmadı.
Tüh be.
Oğlum bu duvarı değiştirmişler la.
He ya, duvarı kapattılar kanka orayı.
Müteahhit gelmiş la buraya.
<laughs> Ha, öldürdü. Güzel. Aha.
İki tane daha var. Gösterme reis.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bana emir veremezsin kanka bana. Sessiz Reyna.
Aman kırk.
Sürüyor öne, sürüyor öne, sürüyor öne, sürüyor öne.
Helal olsun.
Atlayacak zaten.
Tek tabanca.
Vur vur.
Basit.
Helal.
Helal.
Fırtına gibiydin Jet.
Vandal olan var mı?
Bende var, bende var o adam.
Ne var?
Anomali.
Atsana kadar.
Var mı bana alan?
Reis'i aldım yanlışlıkla.
Sal kostümü kanka.
Eyvallah. Şey atsanıza. Spike atsanıza, ulti açıp gireyim. Ha, bendeymiş zaten. Pardon. <laughs>
Sen met mi içiyorsun ya?
Kanka kullanmıyorum ben.
Ultim hazır.
Ortada düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
Ya reis var ya ben şimdi.
Spike yerleştirildi.
Ha şöyle.
Gel kapıyı kapatacağım gel.
Bir düşman kaldı.
Adres ilk başta dediği şey var ya, çok <laughs> komikti.
Buldum seni. Bomba!
Bu yarının son turu.
Kanka bir daha atar mısın?
Keselerin ağzını. Sonrası yok.
Reis.
Spike'ını kim bana attı ya? Al şu Spike'ı.
Kim değil lan anomali? Ha, onun.
Evet.
Onun at elindekini, at elindekini.
Bunu mu?
Aynen. Ben Vandal al bana. Skinli Vandal.
Yok. Ben bende yok.
Sen de kimde oğlum o anomali?
Bilmiyorum.
Ben de diyoruz ya yarra.
Lan. Oğlum, aynı, aynı anda on kişi konuşuyor. Nereden?
Taşıyıcımız öldü.
Spike ortada düştü.
Dikkat dikkat.
Geldim canım. Geldim. Bekle sen bekle bekle. Alacağım alacağım alacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zor olduk.
Tertemiz.
Aa, kafama füze yedim lan.
Tamam abi senin ben çoğunu
Taraf değiştiriliyor.
Nereye gidelim boyut keskini? Her yeri aynı anda izleyemezler.
Biraz ciddi durmam gerekiyor, onun farkındayım.
Yok kalmadı.
Hadi artık bu maçı kazanalım artık.
Yok kalmadı.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Ne, ne yaşıyorsunuz?
Evet.
Gel fotoğraf çekelim.
Çatlıyor lan kafam çatlıyor.
Çık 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 çık.
Parçalayın şunları. Yok kalmadı.
Hayır.
Evet. Evet.
Oğuz.
Kanka sen kafana oruç mu çarptı?
Bana mı?
Evet.
Evet.
Spike yerleştirildi.
Zıplayalım.
B'de düşman var. Eğlence bitti.
Bir düşman kaldı.
Oha, yanına bak.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ağlamayana radyanit yok.
Allah Allah, yok.
Son sayı.
Kanka lütfen hayvanlık yapmayalım. İnsan olalım.
Babaanne Deşen elli altı.
<laughs> Ben nereye denk geldim? Ben nasıl bir insana denk geldim? Onu anlamıyorum ya.
O sırada Raze.
Dolduruyorum.
Bana doyamadılar. Peki.
Simit, simit, simit.
Açan yarı.
Ay.
Ortada düşman görüldü.
Mid var.
Yem çıktı.
Bomba.
Mid var iki tane.
Gitti.
Mal mısın? Güm.
Neon A gidiyordu en son.
A mı dedi?
Burası.
Reis var orada. Reis var önünde. Önünde
Pompalı.
Bir
Reis var.
Pompalı K yapıyor.
düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Allah'ım ya.
Tek tabanca.
Aa!
Ensi ensi.
Ya beyler nasıl ölüyorsunuz ya?
Bence ne yapmalıyız biliyor musunuz?
İki, iki, iki.
Kazanmalıyız.
A gitsenize. Ya da ben gideyim. Oğlum üç kişi mi gideceğiz A?
Bir kişi, bir, bir, bir kişi bende gelsin ya.
Geliyorum reis. Oğlum sen mi dedin? Kim dedi oğlum ben takip edemiyorum.
Aynen. Ben ben sana kafayı mı yedim?
Kanka ben takip edemiyorum.
Nasıl izle? İzle izle.
B girdi Neon. Bir tane daha girdi.
Ya Allah'ım kör an niye atıyorsun kör ya? Helal olsun. Ya şu maçı bitirelim artık ya.
Spike ortada düştü.
Reis'in kolun var mı?
Bay bay. Spike orada. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Varmış.
Savunucular kazandı.
Gençler, fişek gibiyim yine.
Hmm.
altı milyon altı altı yüz kırk sekiz T L'miz var. Evet, bir videonun sonuna, sonuna, sonuna da geldik. Görüşürüz. Bay bay.
Ben kapatamıyoruz. Nerede kayıt? Ha, buradaymış.